Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı dili eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ alt altyazılar kısmından seçebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan dizimize geçelim. Yaman'ın İkbal ve Zuhal'i evden göndermesini istiyorsanız, Selim ile İkbal'in dizimizden artık ayrılmalarını istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Seher'i nasıl bir tehlike bekliyor? İkbal ve Zuhal bundan sonra neler planlayacak? Selim ve Zuhal hapse girecek mi? Ali Kiraz'a ne zaman evlilik teklif edecek? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Hemen Emanet dizisinin yeni bölümüne geçelim. Emanet dizisinin yeni bölümünde Yaman ve Seher balayından geri döndü. Ama bu dönmeleri onlar için hiç iyi olmadı. Seher ve Yaman'ın konağa dönmesiyle herkes mutlu olacak. Özellikle de Yusuf buna çok sevinecek. Çünkü Yaman ve Seher Yusuf'un velayetini alacak. Böylece Yusuf bir daha çocuk esirgeme kurumuna gitmeyecek. Yaman sahte dosyaları Nedim'e verdi. Çünkü Yaman öncesinde Cenger ile konuştu ve Cenger Yaman'a Seher'in tertemiz bir kalbinin olduğunu söyledi. Kanıtlar Seher'in aleyhine olsa da Yaman bu kanıtlardan şüphelendi. Çünkü Yaman Seher'in kendisini aldatmayacağını bilmektedir. Yaman Seher'e güvenirse büyük bir hatadan dönmüş olacak. Aksi halde Yaman Seher'i kaybetmekle karşı karşıya gelecek. Nedim ise Yaman'ın verdiği dosyadaki bilgileri araştıracak. Bunların sahte olup olmadığını inceleyecek. Eğer Nedim Yaman'a ihanet ederse gerçekler şimdilik daha gizli kalacak. Gerçekler gizli kaldığı sürece Yaman ve Seher'in arasına bir ayrılık girecek. Yaman Seher'den ayrı kalmaya dayanamayacak. Seher de Yaman'ın neden dolayı kendisine kötü davrandığını anlamayacak. Ama büyük ihtimalle Nedim gerçeklerin peşine düşecek ve bu belgelerin sahte olduğu ortaya çıkaracak. Yaman bu belgelerin sahte olduğunu öğrenince hayatının pişmanlığını yaşayacak. Çünkü Yaman Seher'den şüphelendiği için kendisine kızacak. Ama Yaman bu hatasını telafi edecek ve Yaman Seher'e sürprizler yaparak onun kalbini onaracak. Seher de Yaman'ı sevdiği için onu affedecek. Yaman Selim'in kötülüklerini fark edince ondan intikam alacak. Çünkü Yaman aşkına zarar verenleri asla affetmeyecek. Bu yüzden Yaman Selim'i yakalayacak ve Yaman Selim'i köşeye kıstırmışken orayı terk etmek zorunda kalacak. Ama Yaman ve Selim ölmeyecek. Çünkü Selim ölürse gerçekler gizli kalacağından bu mümkün değildir. Yaman da başrol oyuncusu olduğundan ölmemesi gerekiyor. Ayrıca Yaman Zuhal'e iyice sinirlenecek. Çünkü Yaman Zuhal'in sahte kanıtları hazırladığını çözecek. Bunun üzerine Yaman Zuhal'i sonsuza kadar hayatlarından çıkaracak. Yani Zuhal tamamen konaktan kovulacak. Tabi İkbal tüm planlarını Zuhal üzerinden yaptığı için onun iktidarlığı devam edecek. İkbal bir süreliğine daha konakta kalacak ve İkbal tüm kötülüklerine devam edecek. Eğer Yaman ve Seher dikkatli olmazsa aşkları ciddi zarar görecek.
Neslihan da en son Bora'ya haddini bildirdi. Büyük ihtimalle Bora Neslihan'a aşık olacak. Hatta Bora Neslihan'ı elde edebilmek için her yola başvuracak. Ama Fırat asla Neslihan'ı bırakmayacak. Çünkü Fırat Neslihan'ı canından çok sevmektedir. Bu yüzden Fırat'ın Neslihan için yapacağı mücadeleye şahit olacağız. Onların mutluluğuna gölge düşürmek isteyenler bulunmakta. Bu kişiler Zuhal, İkbal ve Selim'dir. İkbal ve Zuhal Yaman'ın tüm mirasını almaya çalışacak. Selim, Yaman ve Seher'in boşanması için kötülükler yapacak. Yaman Ziya'daki tüm sahte belgeleri gördü. Ama Yaman Seher'e güvendiği için sahte belgelere şimdilik inanmayacak. Bunun üzerine İkbal daha kötü bir plan yapacak. Büyük ihtimalle önümüzdeki bölümlerde İkbal ve Selim yeniden bir plan yapacaklar. Bunun sonucunda İkbal, Selim ve Seher'in yakınlaşmasını isteyecek. Ama İkbal bu planında başarısız kalacak. İkbal bir otel odası hazırlatacak ve Selim ile birlik olup onu otele çağırtacak. Selim, Seher'i arayıp son defa onunla görüşmek istediğini belirtecek. Seher ilk başlarda onun bu isteğini kabul etmeyecek. Seher, Selim'e bir daha kendisini aramamasını belirtecek. Selim ısrar edince Seher son bir defa onun yanına gidecek. Selim'in Seher'in yanına gitmesiyle dünyası başına yıkılacak. Çünkü Selim, Seher'in yemek ve içeceğine uyku ilacı koyacak. Seher, Selim'e güvenip yemek ve suyu yiyip içecek. Bunun üzerine Seher kendisini halsiz hissedip bayılacak. Tam o sırada İkbal devreye girecek. İkbal, Seher'in kıyafetlerini soyup onu yatağa koyacak. Selim de Seher'in yanına uzanacak. Zuhal ise Yaman'a Seher'in kendisini aldattığını söyleyecek. Yaman onun bu sözlere rağmen sonradan otele gidecek. Yaman otele gittiğinde Seher'i Selim ile yarı çıplak bir şekilde görecek. Yaman bu görüntüleri görünce Seher'in ihanet ettiğine inanamayacak. Sonradan Yaman sahte belgeleri hatırlayacak. Bunun sonucunda da Yaman Seher'in kendisini aldattığına inanacak. Yaman bu ihanet kaldıramadığı için Seher'e bir plan yapacak. Seher eve geldiğinde gözlerine inanamayacak. Çünkü Yaman da Zuhal ile birlikte olup Seher'den intikam alacak. Seher de Yaman'a neden kendisini aldattığını soracak. Yaman da Seher'in Selim ile birlikte olduğu fotoğrafları gösterecek ve sonunda Yaman Seher'in gururunu kırıp onu konaktan kovacak. Seher bu acıyla nereye gideceğine karar veremeyecek. Seher bu olanlardan sonra Nadire annenin evine gidecek. Nadire anne Seher'in neler yaşadığını öğrenecek. Fırat Seher'e yapılanları duyunca Yaman'dan intikam almaya çalışacak. Ama Seher buna engel olacak. Ali de bu olanları duyunca Yaman'a bir savaş açacak. Fırat ve Ali birleşip gerçekleri ortaya çıkarmaya çalışacak. İbrahim de onlara destek olup kamera kayıtlarını inceleyecek. Ama onların gerçeklere ulaşması biraz zamanlarını alacak. Bu sürede Seher'de gözle görülür bir değişmeler olacak. Seher'in karnı gitgide büyümeye başlayacak. Ayrıca Seher'de mide bulantıları ve kilo alma oluşacak. Seher bu olayların nedenini anlamakta zorluk yaşayacak. Nadire anne ise Seher'i hastaneye götürecek. Seher hastaneye gidince hamile olduğunu anlayacak. Nadire anne ve Seher bu haberi duyunca mutluluktan havalara uçacak. Seher Yaman'a bir bebeğinin olacağını söylemeye gidecek. Yaman bir çocuğunun olacağını duyunca buna çok öfkelenecek. Çünkü Yaman bebeğin Selim'den olduğunu sanıp Seher'i yine kovacak. Seher de bu acı üzerine bir yemin edecek. Seher bir daha asla Yaman'a dönmeyeceğini söyleyecek. Tam o sırada İbrahim tüm gerçekleri bulacak. Cenger de gerçekleri öğrenip Yaman'ı uyaracak.
Yaman ise gerçekleri duyunca hata yaptığını anlayacak. Yaman hemen Seher'in yanına gidip ondan özür dileyecek. Ama Seher bir yemin ettiği için asla Yaman'ı affetmeyecek. Tabi sonradan Seher bebeğini ve Yusuf'u düşünecek. Tüm aile büyüklerinin baskıları sonucu Seher yeminini bozacak. Sonunda Yaman ve Seher yeniden kavuşacak. Onların kavuşmalarıyla İkbal, Zuhal ve Selim'in sonu gelecek. İkbal'in gerçek yüzü ortaya çıkmasa da ileride bu gerçekler ortaya çıkacak. İkbal'in gerçek yüzünün ortaya çıkmasıyla tüm düzen değişecek. İkbal yaptıklarının cezasını en ağır biçimde alacak. Çünkü Yaman yaptıklarından dolayı onu cezalandırmadan bırakmayacak. Bu yüzden İkbal'i zorlu günler bekliyor. İkbal planlarında dikkatli olmaya çalışsa da onların sonu yakında gelecek. Çünkü Zuhal yüzünden onların gerçek yüzü yakında ortaya çıkacak. Zuhal ise kötü bir son bekliyor. Çünkü Zuhal artık akli dengesini kaybetti. Zuhal Yaman'ı elde edebilmek için tüm kötü planlarını yaptı. Ama Zuhal Yaman'ın asla kendisine şans vermeyeceğini anlayamadı. Bu yüzden Zuhal'in bu imkansız aşkı onun sonu olacak ve Zuhal tedavi için hastaneye yatmak zorunda kalacak. Ama Zuhal diziden ayrılsa bile İkbal tehlikesi devam edecek. Eğer Seher ve Yaman İkbal'e karşı dikkatli olmazsa onların aşkı ciddi zararlar görerek yıpranacak. Çünkü İkbal hem Kırımlı mirasını elde edemediğinden hem de kardeşinden dolayı onlardan intikam alacak. Bu yolda İkbal Seher'i dahi öldürmeye kalkışabilir. Bundan sonra İkbal'in hain planlarını devreye koyduğuna şahit olacağız. Ama Cengel Yaman ve Seher'i her zaman koruyup kollayacak. Çünkü Cengel Yaman ve Seher'e zarar gelmesini istemeyecek. Ve bu yolda Cengel İkbal'in tüm kötülüklerini ortaya çıkaracak. İlk zamanlar Cengel hiçbir şeyden haberi yokmuş gibi davranacak. Ama sonradan Cengel onların tüm kötülüklerini ortaya çıkaracak. Yani Cengel sayesinde Yaman ve Seher aşkına bir zarar gelmeyecek. Selim, Seher ve Yaman birlikteliğini görünce büyük bir yıkım geçirecek. Çünkü Selim bunların sorumlusu olarak Yaman'ı görecek. Bu yüzden Selim Yaman'ı öldürmeye çalışacak. Selim bu planlarında başarısız kalacak. Çünkü Selim Yaman'a bir zarar veremeyecek. Ama bu planlar Selim'in sonunu getirecek. Çünkü Yaman Selim'i hayatlarından uzaklaştıracak ve ona gereken cezayı verecek. Selim buna dayanamayacak. Bunun üzerine Selim intihar edecek. Yani Selim de ölerek dizimize veda edecek. Ali de Kiraz'ın temiz kalbini gördükçe ona bir adım daha yakın olacak. Şimdilik Ali Kiraz'a olan aşkını inkar etse de yakında bu aşkı kabullenecek. Kiraz da bu aşka karşılık vermek isteyecek ama bunda başarısız kalacak. Çünkü Kiraz Sultan Ala'dan çekinecek ve onun için Ali'den uzak duracak. Yani Kiraz yine yapacağını yapacak ama aşkın büyüsü onların kendiliğinden bir araya getirecek. Bunun üzerine Ali Kiraz'a evlenme teklifi edecek. Sonradan Kiraz Ali'nin evlenme teklifini kabul edip onunla evlenecek. Bundan sonra Neslihan ve Fırat arasındaki bağ daha da güçlü olacak ve çiftimiz birlikte mutluluklarının tadını çıkaracak. Ayrıca Fırat ve Neslihan sevgili olacak. Onlara bu yolda Seher de destek olacak.
Ayrıca Nadire anne Fırat'taki bu değişimleri görecek. Sonradan Nadire anne Neslihan'ı öğrenecek. Bunun üzerine Nadire anne Neslihan'ı Adalet Hanım'dan isteyecek. Adalet Hanım da Neslihan'ın mutluluğu için onu Fırat'a verecek. Artık Fırat ve Neslihan da evlenip kavuşmuş olacak. Peki sizce Yaman Seher'den intikam almak için bir plan yapacak mı? Aşağıda yorumlar kısmına düşüncelerinizi bekliyorum. Bakalım siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımı takip etmeyi ve bu videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.